Herkese merhaba. Bugün çok pratik bir kebap yapacağız. Ben yirmi dokuz santimlik bir tepsi kullanacağım. Tepsimi yağlıyorum. beş yüz gram kuzu etimi tepsime alıyorum. Üzerine bir miktar sıvı yağ döküp karıştırıyorum. Çok ince olmayacak şekilde toparlıyorum. üç yüz gram soyduğum arpacık soğanımı iki tarafa paylaştırıyorum. Karşılıklı yerleştiriyorum. iki adet kırmızı biberimi, üç adet yeşil biberimi karşılıklı aynı şekilde soğanların yanına yerleştiriyorum. üç yüz elli gram domatesimi de aynı şekilde iki tarafa paylaştırıyorum. iki baş sarımsağı soydum. Üzerine serpiştiriyorum. elli gram kuyruk yağı kullanacağım. Aynı şekilde onu da üzerine serpiştiriyorum. Üzerine tuzumuzu serpiyoruz. Ben üzerine kırmızı toz biber serpeceğim. Siz isterseniz kırmızı pul biber de kullanabilirsiniz. Üzerini ıslattım. Yağlı kağıtla kapatıyorum. Önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında bir saat kadar pişiriyorum. Bir saat pişirdikten sonra üzerindeki kağıdı alıyoruz. Üzeri hafif kızarana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Yemeğimizin üzeri hafif kızarınca fırından çıkarttım. Çok fazla fırında bırakıp üstünün yanmasını istemedim. Çok pratik, çok lezzetli bu tarifi. Siz de yapmak, denemek isterseniz. Şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.